Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi dört saat boyunca Will Smith gibi besleneceğiz. Will Smith gibi antrenman yapacağız. Beslenme ve antrenman prensiplerini, nasıl ünlü olduğunu ve birçok sizin de bilmediğiniz Will Smith hakkında bilgileri paylaşacağım. O zaman çok da uzatmayalım, hadi kahvaltıyla başlayalım. Öncelikle güne suyla mı başlıyordu? Pek bir bilgi bulamadım ama büyük ihtimal güne su içerek başlıyordur diye düşünüyorum. O yüzden su içerek güne başlıyoruz. Yani süt içerek değil büyük ihtimal sabah sabah. Siz siz olun, siz de güne suyla başlayın ve kahvaltı yapmaya geçelim. İlk öğün bu şekilde. Burada yumurtam var ve burada da Türk iş kızarmış ekmek var. İlk öğünü yiyelim ve market alışverişine geçelim. Yalnız güzel oluyor ha böyle tost yapınca. Alışveriş yaptık. Şöyle bir yumurta aldım. Yumurta evde kalmamıştı. Bir adet muz aldım. Bir dahaki öğün için bu. Ee, ekmek aldım. Tost ekmeği ve bir adet de meyve suyu aldım. Bunu neden aldığımı da açıklayacağım. Şimdi bunların her biri farklı öğünler için olacak. Ve Will Smith'in kendisi de genel olarak gün içinde üç bin beş yüz kalori almaya dikkat ediyor. Yani ne kadar öğün yaptığı onun için önemli değil. Yani dört öğünde de alabilir, altı öğünde de alabilir. Önemli olan gün sonunda üç bin beş yüz kalori almış olması. Dostlarım şu an ikinci öğüne geçiyorum. Saat on bire yaklaştı diyebilirim. Ee, kısacası göstermem gerekirse burada sütle yapılmış yulaf var. Bir adet de muz üzerine koydum. Burada da yoğurt vardı ve bir adet de meyve vardı. Ben de ikisini karıştırayım dedim. Bir deneyeyim dedim. Hiçbir zaman bu şekilde denemedim. Bir de meyve suyu var. Ee, meyve suyu bir önceki öğünde normalde vardı. Ancak marketler biliyorsunuz dokuzda açılıyor. O yüzden, e, ikinci öğünde şimdi tüketeceğim ve normal meyve suyunu aldım. Yani şeker oranı biliyorsunuz meyve suyunda bayağı yüksek oluyor ama yapacak bir şey yok. Artık bu şekilde ikinci öğünde yiyeceğiz. Önce yulafla başlamak istiyorum. Yulafı normalde suyla yapıyorum. Yani fena değil, fena değil ama, e, suyla daha iyi. Bir de hiçbir şey ekstra katmadığım için muz da ekstra bir çok fazla bir tatlandırmıyor. Bir de yoğurt ve mandalinayı denemek istiyorum. Değişik. Ee, bir daha yapar mıyım? Yapmam büyük ihtimal. Şimdi bu öğünleri tüketiyorum ve üçüncü ana öğüne geçeceğiz. Ondan sonra da antrenmana gideceğiz.
Şimdi üçüncü öğünün hazırlanmasına geçiyoruz. Bu da antrenman öncesi öğünümüz olacak. Burada iki yüz gram civarında tavuğum var. Ee, bunu daha yeni, e, şöyle bir kısmını aldım diyebilirim. Bayağı bir uğraştım. Yanında başka şeyler de var. Onları da hazırladıktan sonra sizlere paylaşacağım. Ekstra bir yağ eklemeyeceğim çünkü kullandığım tavuğun kısmı yağlı kısmı. O yüzden, e, sonradan çok fazla yağlı oluyor. Bu yüzden yağ kullanmadan pişireceğim. Şöyle bir köfte harcı varmış. Biraz da bundan üstüne ekleyeceğim. Biraz daha tadı daha güzel olsun diye. Normalde böyle ayrıyetten ayrı ayrı tavuğu pişirmiyorum. E, pilavla birlikte pişiriyorum. Onu şöyle üzerine biraz gezdirdim. Bilmiyorum tadı nasıl olacak. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi pişireceğim ve son durumu sizlere göstereceğim. Son durumda bu şekilde dostlarım. Biraz kaşar koydum tavuğun üstüne. Kaşar da vardı beslenme programında. Bu yüzden büyük ihtimal tavukla birlikte tüketiyor diye üzerine bıraktım. Burada biraz meyve var ve biraz da yeşillik var. Ee, biraz da yağ kullanıyormuş. Zeytinyağı veya tereyağı arasında kaldım. Bu yüzden de tereyağı seçtim. Yani daha kolay benim için, e, yiyilmesi ve genel olarak yeşillik olarak brokoli normalde tüketiyormuş. Ancak, e, BİM'de brokoli bulamadım. Bu yüzden de evde bulunan marulu kullandım. Şöyle bir tadım testi yapalım. Bu arada tavuğu ikinci kezdir bu şekilde pişirdim. Bir önceki bölümde Chris Bumstead beslenmesine, e, ilk kez bu şekilde denemiştim. Bu yüzden şu an hiç iyi yapmışım gibi bir his yok içimde. Deneyelim. Hmm, fena değilmiş. Baharat eklemem bayağı iyi olmuş. Yani sade tavuk o kadar güzel olmazdı büyük ihtimal. Şuradan bir güzel bir video açacağım. Ee, spor videosu veya farklı bir video. Bunları da yüklüyorum vücuda ve devam ediyoruz.
I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing.
Will Smith hakkında video yapıp onun hakkında bahsetmemek olmazdı. O yüzden kısacası biyografisini ve nasıl başarılı olduğundan bahsetmek istiyorum. Ünlü aktör bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu ve kendisi aslında kariyerine rap yaparak başlamış. Yani bizim çoğunluğumuzun bildiğini aksine biz genelde işte filmlerden falan tanırdık onu. Ancak kendisi küçük yaştan, e, annesi ve babası ayrılmasıyla birlikte rap'e gönül salmış ve rap'le birlikte ünlü olmaya başlamış ki ilk, e, rap yapmalarıyla birlikte on sekiz yaşına basmadan ilk bir milyon dolarını kazanmaya başlamış ki en eğlenceli kısmı da şimdi anlatıyorum. O zaman tabi parası bayağı var, oraya buraya harcıyor parasını ve gelir vergisini düşük gösteriyor, yani vergiyi eksik ödüyor. Bunun sonucunda da devlet ona borç bağlıyor. Bu borç da öyle küçük bir borç değil, yani iki nokta sekiz milyon dolarlık bir borç bağlıyor. Bu da gerçekten onu iflas etme noktasına kadar sürüklüyor diyebilirim. Ondan sonra da bin dokuz yüz doksanda o zamanın popüler dizisinde oyuncu olarak rol alıyor. Bu şekilde de altı sezon boyunca bu dizide rol alıyor. Dizi bittikten sonra filmlerde rol almaya karar veriyor ancak başlangıçta kariyeri çok başarılı gitmiyor ve aşağıya iniyor diyebiliriz ki o aralıkta birkaç tane film teklifi alıyor. Kariyerinin zirvesi ise bin dokuz yüz doksan altıda Bağımsızlık Günü filminde rol almasıyla başlıyor diyebiliriz. Bu film o zamanki tarihinin en çok hasılat getiren ikinci filmi olmuştu ve buradan sonra da kendi kariyeri böyle zirveye çıkmaya başlamıştı. Üst üste çok başarılı filmlerde oynamaya başlamıştı, rol almaya başlamıştı ve birçok ödül almıştı. Şahsi olarak ben onu hangi filmden tanıdığımı söylemem gerekirse ve aklımda en çok hangi filmi kaldığını söylemem gerekirse ben onu Siyah Giyen Adamlar filminden tanıdım. Peki siz Will Smith'i hangi filmden tanıdınız? Onu da yorum kısmında yazabilirsiniz. Evet dostlarım, şimdi antrenman vakti geldi. Ee, detaylı programı antrenman yaptığım sırada paylaşacağım sizlerle de. Ee, program bayağı iyiydi ve uzun süre yapmadığım hareketler vardı, o yüzden ben de heyecanlıyım. Ben hafif bir ısınmayı tamamladım. Şimdi şınavla başlıyoruz. Ondan sonra bench'e geçeceğiz. Şu an üç set yirmi şınav yapacağım. Şimdiden pump almaya başladı. Bayağı da şınav yapmamıştım. Şimdi bench'e geçiyoruz. Şimdi son seti gireceğiz. Ee, arada çok fazla dinlenmedim. Yaklaşık on dakikada işte beş seti tamamladım diyebilirim. Şimdi birazdan son seti giriyoruz. İkinci hareketimizde incline bench press olacak. Burada yapacağım bu hareketi de bayağıdır yapmıyorum. Daha çok tekrara yönelik yapacağım. Normalde beş çarpı beş ama ben beş çarpı sekiz yapacağım. Ee, çünkü zaten bayağı bir göğüste ağrı falan var. Göğüs için bu arada bayağı iyi hareket ama benim e, tercihim her zaman dumbbell'la yapmak. kırk çok rahattı dostlarım, bu yüzden şu an elli beş gireceğim. yedi buçuk kilo daha taktım iki taraftan da.
Oğlum bu da çok rahattı. Biraz daha mı artırsam diye düşünmüyor değilim. Acaba yetmişer yirmişer mi taksam? E sen adama video çekme.
Ahıskalı'yı Ahıskalı çeker kardeşim.
Bro burası buradan iyi mi? Bu, bu açı iyi mi?
Videonun başında
Şöyle yapalım.
hani videonun başında bir selam yollama şansın var mı?
Kime?
Bütün test tur çalışanlarına Ahıskalı... Oğlum bak çok izlenmenin artar, selam ver. Her videoda selam ver.
Herkese selam.
Ara zaten kesersin gerekli yerleri.
Ben çok kolay yaptım yani.
Easy. Evet dostlarım, bu hareketi de bitirdik. Ee, son seti altmış kilo ile yaptım. O da rahattı. Daha fazla yapardım ama e, gerek yok çünkü önümüzde bayağı hareket var. Şimdi de incline dumbbell press yapacağız. Ee, bu en sevdiğim hareketlerden birisi. Duruma göre beş tekrar olduğu için bayağı bir zorlamaya çalışacağım. Belki yirmi beş, belki de burada en büyük olan otuzlukları e, belki kaldırmaya çalışacağım. Şimdi yavaştan ısınarak harekete girelim. Bunu yapmasam olmazdı. Bu hareketi sadece böyle arada sırada bazen yapmak için bile öğrenilir yani. Çünkü çok güzel duruyor ve açıkçası çoğu kişinin yapamadığı bir şey. Son öğün de bu şekilde dostlarım. Burada gördüğünüz gibi dört adet tost ekmeği var. Bunları biraz kızarttım. Burada iki adet yumurtam var. Ve burada da evde pişen bir yemeğim var. Ee, normalde bu iki öğündü ve yumurta ve tost ekmeği bir öğün ve diğeri de ikinci öğün olarak yiyiliyordu. İkinci öğün olarak da normalde tavuk vardı ama tavuk buzdolabında olduğu için yani biliyorsunuz bayağı bir çözülmesini beklemek gerekiyor. Bu yüzden de ben de böyle bir şey yaptım ve şu an çok aç olduğum için de iki öğünü e, tek seferde tek atacağım diyebilirim ve normalde iki tost ekmeğiydi, dört adet yaptım.
Videonun sonuç kısmına gelecek olursak şuradan bir öncelikle glukozaminimi içeyim. Sonuca gelecek olursak Will Smith bir gün içinde yaklaşık olarak beş ve yedi arası öğün tüketiyor. Genel olarak gün içinde üç bin beş yüz kalori almaya daha çok özen gösteriyor. Yani öğün sayısı onun için o kadar çok da önemli bir şey değil. Antrenman konusunu konuşacak olursak inanılmaz bir antrenmandı. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Ve aynı zamanda da dumbbell press'te ilk kez otuzları denedim ve gayet güzeldi. Yani sadece alt kısımda bir kişi yardım ettiği sürece basmada hiçbir sorun yaşamıyorum. Daha fazlası yaparım büyük ihtimal, ancak şunu söyleyebilirim ki göğüslerimin içinde geçtim. Çünkü dün ağır bir dips günüydü. Bugün tekrardan göğüslere üç dört hareket yaptım ve bu bayağı bir zorladı diyebilirim. Şu an bayağı her yerinde ağrı var, omuzda, göğüste falan. O yüzden güzel bir recovery olmam gerekiyor. Bunun için de foam rolleri kullanacağım. Biraz e, buna ihtiyacım var artık. Masaj türü bir şey yani, eğer merak edecek olursanız. Güzel bir gündü. Güzel bir şekilde beslendik. Farklı bir beslenme tekniğiydi. Genel olarak protein yoğunluklu beslenme planını uyguladığını söyleyebiliriz. Yani karbonhidrat da düşüktü, yağ da düşüktü, ancak protein bayağı iyi seviyedeydi diyebilirim. Ve bu da gerçekten de yağsız kas kütlesi elde etmede en önemli şeylerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Eğer video hoşunuza gittiyse kesinlikle videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve hala abone değilsen kesinlikle şu an kanala abone olmayı unutma. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom.